Paris'i kana bulayan terör saldırılarının ardından Fransızlar dayanışma ruhuyla bir araya geliyor. Kurbanların anıldığı törenlere toplumun her kesiminden insanlar katılıyor.
Je suis étudiante à la Sorbonne, il y a des étudiants de la Sorbonne.
Sorbonne'da okuduğum için buradayım. Saldırıda ölen Sorbonne'lu öğrenciler de oldu. Fransız olduğum ve ülkemi çok sevdiğim için olanlardan çok etkilendim. Benim için burada olmak ilk olarak ne olduğunu anlama çabası ve aynı zamanda kurbanların acılarını paylaşarak biraz olsun umut ışığı yakmak.
D'espoir dans tout ça.
Bütün olanlara rağmen hali ortak olan bazı değerler etrafında toplanmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anı paylaşmak ve birleşik bir cemiyet için bir araya gelmek gelecek için önemli.
À l'image de toute la France, les étudiants et les enseignants de la Sorbonne se sont réunis pour observer cette minute de silence en mémoire des victimes des attentats de Paris.
Bütün ülke genelinde olduğu gibi Sorbonlu öğrenciler ve hocaları Paris saldırılarında ölen kurbanlar için bir dakikalık saygı duruşunda bulundu.
Hollande, le président de la République française, le présent pour envoyer un message à la jeunesse, celui de la détermination à lutter contre le terrorisme.
Cumhurbaşkanı Hollande da genç nesle teröre karşı kararlı mücadele mesajı gönderdi.
Un message très fort donc à cette génération Bataclan.
Bataclan nesli olarak adlandırılan gençler için güçlü bir mesaj.
Ici, à l'Université de la Sorbonne à Paris, Fabien Farge pour Euronews.